Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün evin içinde yapıyorum çekimi. Birazdan dışarıya çıkacağım. Şu an dışarıda bir gürültü var. O yüzden sizleri de o gürültüye çok maruz bırakmamak için kısa süreliğine buradayım. Bir de burası çok esintili bir yer. Bayağı bir rüzgar var dışarıda. Hem rüzgar hem gürültü. Bayağı bir ses oluyor. Mikrofon da bozuk. O yüzden mikrofonu da takamadım. Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. İyi sayılırız. Yani <laughs> bu bahar ayına girdik. Bahar ayına girdiğimiz zamandan beri yani bir 10 gündür falan yoğun bir alerji krizi yaşıyorum. O yüzden sesim de böyle. Yani böyle öksürük, hapşırık, işte göz akıntısı, gözler şişiyor falan. Şimdi her yerde çiçekler açtı. Portakal çiçekleri de etrafımızda çok. Bayağı bir polenler beni kötü yaptı. İşlerimiz de oldukça yoğundu. O yüzden böyle hem biraz işlerimizi hallettik hem biraz dinlendik gibi oldu. Bir yandan da yoğun olarak üretim yapıyoruz. Doğal ürün işlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık kısmen yerleştik, evimizi yerleştirdik. Daha ufak tefek işleri var. Fakat onlar hallolur, yavaş yavaş yapıyoruz. Şimdi dışarısını göstereceğim size. Dışarıda verandanın işleri vardı. Orayı da birazdan göstereceğim. O yüzden yoğun bir şekilde üretim yapıyoruz. Erişte, sade eriştemizi, sebzeli eriştemizi yaptık. Bir yandan da siparişlerinizi alıyoruz. Kargolarımız çıktı. Kargolarımızı göndermeye başladık. Artık kargolarımız size Muğla'dan geliyor. Muğla'dan gönderiyoruz. Ayva reçellerimizi yapmıştık Mart ayında. Tabii Mart'ın 10'unda falan başladık. Sonuna kadar ayva reçeli yaptım. Biliyorsunuz ki hani ayvayı soymak da biraz zor oluyor tabii haliyle. Ayva reçellerimiz oldu. Hazır, siparişlerinizi bekliyoruz. Sade eriştemiz ve sebzeli eriştemiz de hazır bekliyoruz. Onları da siparişlerinizi verebilirsiniz. Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Oradaki ismimiz de köye göçtük gayri. Şu anda elimizde bu ürünlerimiz var ama çok yakın zamanda yine çilek çıkacak zaten yakın bir zamanda, Haziran ortası sonu gibi. Reçellik çileklerimiz, çilek reçeli, vişne reçeli derken sonra domates sezonu, tarhanalar, menemenlikler, domates suları, yoğun bir sezon bizi bekliyor. Bahçede de işlerimiz var. Bir yandan onlara yetişiyoruz. Fidelerimiz var. Fideleri ektik, onları büyüttük. Valla bayağı işlerimiz var. Artık bahar ayıyla itibaren hem bizim bu taşınma işlerimiz, hem tadilat, yerleşme, boya badana, hem bahçe işleri, hem doğal ürünlerin üretimi derken vallahi böyle çok yoğun bir dönem geçirdik. Yani 2 aydır çok fazlasıyla yoğunuz. Çok yakın bir zamanda da ev turu gelecek. Ben dışarısını bekliyorum. Şu an dışarıda çok fazla bir işlem yapılmadı. Yani verandanın olmasını bekliyordum. Fayans döşenecek oraya biliyorsunuz.
Oranın döşenmesini bekliyorum. Orası da bitince böyle güzel bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. O yüzden ev turunu çok soruyorsunuz, evi merak ediyoruz diye. Evi göstereceğim. Tamamen ön taraf da bitsin. Orada da güzel süslerimizi yapalım. Oturacak alanımızı ayarlayalım. Hepsini sizlerle paylaşacağız. Vallahi o kadar sizi özledim ki Instagram'dan yazıyorsunuz İlkay'cığım neredesiniz diye. Çok yoğun bir şekilde alerji oldum. Uzun zamandır böyleyim. Bir türlü de geçmiyor. Benim bahar aylarında böyle bizim biraz alerjimiz genetik, kardeşimde, annemde falan da var. Hepimiz böyle bahar aylarında mahvoluyoruz. Eminim alerjisi olanlar beni çok iyi anlayacak. Hepinizi çok özledim. Çok selamlar, sevgiler gönderiyorum. İyi ki varsınız. Güzel mesajlarınızla bize destek veriyorsunuz her zaman. Şimdi bahçeye çıkalım. Bahçedeki işlerimizi yapalım. Orada da size göstermek istediklerim var. O zaman gidelim. Evet, şimdi de bu ön tarafı göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi beton atıldı ama henüz fayanslar döşenmedi. Fayansların döşenmesini bekliyoruz. Alındı. Hepsi burada malzemelerin. Onlar döşenecek. Şimdi çiçekleri de böyle koydum. Şu an çiçeklerim de çok güzel oldular. Bayağı burada da gelişim gösterdiler. Şu çok güzel oldu, büyüdü. Sardunyalar büyüdü. Bu çok güzel kırmızı açıyordu ama bu biraz kurumuş. O yine tomurcukları var, gelir. Bunun da açacak çiçekleri var. Bu tespih çiçekleri güzel. Bu da çok güzel açtı. Hepsi çok güzel gelişim gösterdiler. Evet, bu çiçeği de Sultan abla verdi. Burada da çok güzel çiçek var. Burada malzemeler var. Şeyin malzemeleri döşenecek. Fayanslar da şurada. Hepsi böyle dizildi, hazır. Fayanslarımız geldi. Şimdi bir tek döşenmeyi bekliyor. Burada da Sultan ablanın fideleri var. Ne yaptın Sultan abla? Oturuyor mu? Ne yapıyorsun? Terzi işleri. Sultan ablanın harika çiçekleri var. Burayı çok güzel yaptı. Size göstermek istiyorum. Çok güzel çiçeklerini gösteriyorum.
Göster.
Onlarla öyle bir ilgileniyor ki gerçekten bebek gibi ilgi alaka gösteriyor. Burada yeni dünyalar var. Büyümüş bunlar bayağı, yeni dünyalar. Değil mi?
Ermiş başka yerde, bu orada daha ermemiş baksana. Göcek de dün ermiş.
Göcek'te. Tabi orası biraz daha sıcak. Bizim buralarda biraz esinti var ondan.
Var soğuk burası soğuk.
Biraz daha serin burası. Olsun, serin olması güzel.
Bahçesi çok güzel. Her yerde çiçekler, ağaçlar. Geçen gün de kireç yaptı, böyle ağaçlara kireç sürdü. Burada da fideleri var. Bana da bir çiçek verdi. Dedi ki bir tanesini de dedi buraya koyacağım. Bir tane de oraya koydu. Biz böyle ben de daha şey yapacağım, güzelleştireceğim buraları. Bir fayans döşensin. Böyle biz karşılıklı Sultan ablayla çiçek bahçesi yapıyoruz burayı, değil mi? Her yerde güzel çiçekler. Sabah bir çıkıyorum dışarıya. Bir bakıyorum her yer çiçek. Sultan ablanın çiçekleri açmış. Vallahi gözüm gönlüm açılıyor. Burada da fideleri var. Öyle güzel fideler yetiştirdi ki. Bana da fidelerin hepsini Sultan abla verdi. Birçoğunu, biberleri, domatesi, patlıcanı. Az önce de bunların içindeki otları temizledi. Bayağı bir ot çıkmış, tertemiz yaptı. Bir de sulamış onları. Biberler, domatesler. Şurada domatesler var. Harika domatesleri. Bana da verdi. Çok sağ olsun. Evet, burada da bir ağaç vardı. Bunu söylemişti Sultan abla ama ne olduğunu bilmiyorum. Çiçek mi ağaç mı sorarım yine birazdan. Bayağı şey olmuş. Etrafı ısırganlar falan çıkmış. Şimdi bunları temizleyeceğim. Burada da gül var. Bu da çok güzel açıyormuş. Bunun da etrafını düzenlemem lazım. İçinden bir sürü ot çıkmış. Şöyle göstereyim. Buraları falan toparlayayım. Şuradaki otları temizleyeyim. Çünkü birkaç gün sonra fayanslarımız olacak. İşlerimizi çabucak halledelim. Şuna da çiçek ekeceğim. Isırganlara çok değmeden, ay kolum da açık. Şunları temizlemem lazım. Bunun etrafını açalım da güzel gelişim göstersin. Bunun dibine de gübre atmıştık. Gübre de var hazır. Vallahi harika oldu. Ben buraları toparlıyorum hızlı hızlı. Bu ev turuna yetiştirmek istiyorum.
Her yer güzel olsun. Hem bir de şimdi sezonumuz başlayacak. Yaz sezonu biliyorsunuz köyde hem bağ bahçe tarla işleri, işte hem bizim bu üretim işleri yoğun oluyor. O yüzden bir an önce buradaki işleri bitirmek istiyorum. Evet, tavus kuşu bağırıyor. <laughs> Bir tavus kuşu var ya burada. Evet, bunun ne olduğunu öğrendim. Şey gibi. Begonvil gibi. Begonvilgillerdenmiş. Bayağı büyüyor böyle. Sarmaşık gibi. Sarmaşık gibi değil de ağaç çiçeklerden. Kocaman oluyormuş. Çok da güzel açıyor. Şu köşede var. Ondanmış. Ne yapıyoruz çocuklar? <laughs> Mandal onu kolluyor. Teminden beri üstüne atlıyor. Dövüşmen kuzum. O kadar keyifleri yerinde ki doya doya geziyorlar, koşturuyorlar, eğleniyorlar. Size anlatamam yani. İnanılmaz ikisi de keyifte. Hatta o kadar böyle koşturuyorlar ki. Birbirleriyle, Mandal daha önce yalnızdı biliyorsunuz. O yüzden biraz hantaldı. Şimdi Sütlaç'la beraber çok koşturuyorlar. O yüzden bayağı böyle şey zayıfladı. Bayağı kilo almıştı. Şimdi zayıfladı. Buraları toparlayalım. Aydıncım gelir. Burada bahçede de fidelerin olduğu yerde de işlerimiz var. Onları halledelim. Evet, siparişlerinizi de verebilirsiniz. Az önce bahsettim zaten. Instagram'dan yazabilirsiniz. Erişte bekleyenler vardı. Sürekli soruyorlardı. Taşınma telaşımızdan da haliyle işler biraz yoğundu. Elimde de erişte yoktu, kalmamıştı. O yüzden şimdi stoklarda bol bol erişte var. Sade erişte, sebzeli erişte. Hepsi var. Bol bol sipariş verebilirsiniz. Sebzeli erişte çocuklarınıza rahat, güvenle rahat rahat yedirebilirsiniz. İçinde bol yumurta var. Yumurtalar komşudan. Burada her yer tavuk. Biri bir köşede, biri bir köşede yatıyor. Mandal Bey burada güneşleniyor. Değil mi çocuğum? Sütlaç da burada. <laughs> Pembe burun. Ne oldu? <laughs> Şöyle hepsini bir yere toplayayım bunları. Burada da biraz taşlar var. Minik minik çakıl taşları var. Onları da bir kovaya toplarım da süs yaparım. Sesim için kusura bakmayın. Gerçekten böyle bir hapşuruk krizindeyim. Burayı yaptım. Bakarsan bağ olur diye boşuna dememişler. Gerçekten çok güzel oldu. Buradaki ağacımızı meydana çıkardık. Böyle etrafını açtım. Otları temizledim. Gül de çok güzel oldu. Böyle toparladım. Buradaki otları da temizledim. Her taraf tertemiz. Ne getirdin Sultan abla?
Pazı.
Oo.
Pazı ne güzel bak.
Dikeyim ben bunu hemen.
Dik börek yersin. Her zaman için börek yersin.
Hep oluyor zaten pazı. Güzelce çıkıyor.
Aynen.
Hemen ben bunu yapayım valla.
Yolu batma da tohum olsun.
Tohum olsun.
Dökülsün. Kenara dik, tohum olsun.
Her yere sarmasın sonra.
Sarma sen kenara dik.
Hayır, tohumlardan saçılmasın.
Ya, yolarız, onun bir şeysi yok.
<laughs> Yolarız diyor. <laughs> Tamam. Tamam yapalım. Pazımız da geldi. Saksının içine ekeyim bunu. Buraya ekeyim hemen bir şey. Karar vermedim daha. Aslında iki tane bir şey var aklımda çiçek. Onu tutturmam lazım. Köklemesi lazım. Aa, süper. Tamamdır. Şimdi ne ekelim buna? Karar vereceğim. Ne oldu çocuğum ya? Ne oldu çocuğum ya? Ha? Ne oldu çocuğum ya? Sana ne oldu? Ne oldu sana? Ne istiyorsun? Şöyle tutunca biz dalga geçiyoruz burada. Bakar mısın? Tavşan. <laughs> Tavşan mısın sen ya? Tavşan gibi duruyor. Mandal olsa parçalamıştı kollarımı. Bunun hiç öyle şeyleri yok. Kendini sevdirmeye bayılıyor. Mandal huysuz. Kendini kendi istediği zaman sevdiriyor. Biz istediğimiz zaman sevemiyoruz mandalı. Tamam. Şimdi ekelim bakalım buna. Biraz köklendirdiğim şey var, çiçeklerim. O da böyle sarkan bir çiçek. O yüzden buraya onları tutturacağım.
Onlar burada büyüsünler. Hatta bir de bunun renksiz olanı var. Bu böyle morlu. Bayağı burada filizlenmiş. Birini de şu tarafa ekeceğim. Burada büyüsün. Hadi bakalım. Sizden iyi performans bekliyorum. Bir de az önce size gösterdiğim Sultan ablanın o çok güzel açan pembe çiçekleri var. Ondan ekmek istiyorum. Yanına da bir tane ondan tutturayım. O da köklenince başka onu tek başına bir saksıya alırım. Ama bu çok böyle açıyor, sarıyor. Göstereceğim size. O yüzden bunu büyüye ekmek istedim. Sularını da verelim. Ya çocuğum. Ya çocuğum. Ne istiyorsun sen ya? Ne istiyorsun sen ya çocuğum? Ha? Tamam. Evet. Bayağı bir işimi hallettim. Şimdi Aydın da gelir. Onunla da buradaki naylonları falan açacağız. Onları halledelim. Bugünlük işlerim bitsin. Tamamdır. Tavşan. Tavşan. Evet, biz buraya fidelerimizi ekmiştik biliyorsunuz. Naylon fidelerin üstüne değmesin diye de şöyle altlarına palet koyduk. Üzerine naylon örtmüştük. Ektiğimiz günden beri böyle duruyor. Biraz gelişmelerini bekledik. Şöyle göstereyim. Burada domatesler var. Burada da şey vardı. Ben biraz sonradan geç bir tohum ektim. Biber ve domates tohumu ekmiştim. Onlar da burada büyüyor ama biraz geç kaldım ona. Bayağı bir domateslerimiz tuttu, gelişti. Hem sulama zamanı geldi. Biraz da çapa istiyor. Ama önce su vereceğim. Sonra çapa yapacağım. Biraz daha tutunsunlar. Herhalde 4-5 gün sonra da bir çapasını, yani ilk çapasını yaparız artık. Şurada da marul vardı. 3 tane marul ekmiştim. Onlar büyüyor. Burada börülcelerimiz var. Karıncalar da taşıyor. Yani ben aslında büyütmek istedim börülceleri de biraz fide haline getirip öyle ekecektim. Gördüğünüz gibi otlar çıktı. Her yerde ot var. Yani şu otlar o kadar kötü ki. Bunları temizlemek çok zor oluyor. Ne yapacağız bilemiyorum. Biliyorsunuz ki otla mücadele çok zor <laughs> bahçe işinde. Havalar da bayağı bir ısındı. Burada bamyalarımız var. Bamyaları da göstereyim. Bamyalar da bu halde. Sütlaç, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Hı? Fidelerimi kırmıyorsun değil mi?
Fasulyeleri de göstereyim size. Burada da fasulyeler su istiyor. Şimdi ben sulamaya geçeceğim. Saat 5. Aydın da birazdan bir saati falan gelir belki. Burada da salatalıklar var. Salatalıklar da güzel gelişim gösterdi. Şurada da var. Onları da bekliyorum büyüsünler diye. Bahçemiz bu halde. Güzel. Güzeller ama şu otlar gerçekten şu an çok canımı sıkıyor. <laughs> Bir sürü ot var. Şimdi naylonu açalım. Paletleri de kaldırabilirim. Sulama yapalım. Sonra diğer işlere geçeceğiz. İş çok. Artık bunlar.
Alacağım ben, alacağım. Gelme sen, alacağım.
Ha, tamam. Eldiven giydim. Biraz toprağı da sen çek istersen. Bu tarafa mı atalım?
Taşı mı?
Hayır, naylonu atalım da katlayalım.
O tarafa doğru atalım. Sütlaç.
Dur, altta sıkıştı bir saniye.
Vay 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 vay. Domatesler nasıl olmuş?
Bir şey söyleyeyim mi? Katlayabiliriz.
Sen getir böyle canım. Dikkatli gel ama önüne bak da gel. Tamam gelme.
Sen orayı düzelt.
Tamam gelme gelme.
Geleceğim ben.
Domatesler falan bayağı tutmuş yani canım.
Evet, baktım ben az önce. Tuttu.
Bunları da alalım.
İş nasıl gidiyor Aydın Bey?
İş yoğun. Evet zaten farkındasınız arkadaşlar. Bayağıdır YouTube'da yokuz. Yani bizim için uzun bir süre. İnanın geçti, 10 güne geçti.
Hadi 10 gün falan mı oldu? Belki de.
Hani inanın biz de sizi özledik. Ama sezon açıldı. Sezon açıldığı için biraz yoğun. Bundan sonra biraz daha böyle rolantide gidecek işlerimiz. Full çalışıyorduk yani. Bugün bile aynen siz de çalışıyorsunuz İlkay Hanım.
Ben de. <laughs> Evet, yoğun bir üretim var.
Yani tabii.
Ben de Aydın'la beraber her sabah 6.30'da kalkıyorum.
Evet.
İşlere koyulduk ikimiz birden.
7'de başlıyoruz yani mesaiye.
7'de mesaiye başlıyoruz. Şey mi? Kalabalık mı otel, var mı bayağı müşteri falan?
Var tabii canım.
Gelenler oldu mu? Sezon açıldı mı tam yani?
Ay, ay. Yok. Bu ayın sonunda tam açılıyor yani.
Öyle mi?
İki tane otel var ya şimdi, ikisi de biri açıldı, diğeri de ayın sonunda açılıyor. Yani Mayıs 1 dedi mi full başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hayırlısı diyelim bakalım ya.
Hayırlısı. Şimdi paletleri taşıyalım.
Taşıyalım. Alalım bunları canım.
Al bakalım. Ay ay ay, domateslerimize bak.
Ama bunlara bir Bunlara bir yer yapmamız lazım şimdi.
Ya domateslere bak, bir de otlara bak. İyi, ne yapacağız biz sizle ya? Çok ot var.
Çapalayacağız.
Çapalayacağız.
Yağmur yağdı ya. Bayağı bir yoğun yağmur yağdı.
Evet, yağmurdan sonra fırladı hepsi.
Evet. Şimdi paletlere bir yer göster bana canım. Şuraya koy da oraya bırakayım ben hepsini.
Paletlere bir yer göstereyim. Şeylerin, varillerin üstüne.
Hepsini ha.
Üstüne koy.
Tamam.
Yo, şunları, bunları koyalım. <laughs> Üste kalsın.
Elleme canım ya. Ağır onlar.
Şu hafif gözüme kestirdim bunu. Aa, şunlara bak.
Karınca mı? Ne çıkarmış onlar?
Ay, bunlar ne ki beyaz beyaz böyle?
Vallahi taşıyorlar bir şeyler ama.
Ay bilmiyorum. Dur sütlaç dur. Aa, ne ki bunlar? Bir şey taşıyorlar da bunu nereden bulmuşlar yani, bu ne olabilir? Anlayamadım. Ne ki bunlar? Bir dakika bakayım. Nereye gidiyorsun dur? Görmem lazım. Ay, göremedim. Allah Allah. Sütlaç bunlar ne? Nasıl taşıyorlar ama var ya.
Neymiş ki?
Bilmiyorum, anlamadım ne olduğunu. Valla çok şurada yuvaları var. Bak. Burada. Buraya taşıyorlar.
Allah Allah.
Evet. Ay domatesler ne güzel olmuş.
Çapa yapacağız mı onlara?
Yapılacak ama şey şimdi değil. Bak buna naylon geldi kesin. Aa, kırılmış bu.
Sütlaç yapmış.
Tüh bak sütlaç. Kızarım ama. Neden kırdın domatesimi? Oraya başka bir tane ekeyim ben hemen. Oraya başka şey yaparız, ekeriz. Bayağı var ya domates. Bayağı domates ekmişiz. Şurada acı biber var. Bunlar şey, körüklü biber diyorlar burada. Bunlar da acı komple. Burada da patlıcanlar var. Patlıcanlar sulu. Bayağı suyu var. Bu kısım güzel de.
Nereye vereceğiz suyu?
Fasulyeye, bamyaya bir de bu börülceye vermemiz lazım. Bunlar bayağı şey ya, baksana ıslak güzel yani.
Yağmur çok yağdı ya. Suyun değdiği her yerde ot çıkıyor artık yani.
Fasulyeler de çapalanmış olur.
Çalışmayacağım galiba.
İzinliyim ben. Ben kendime izin verdim yarın. Çalışmıyorum.
Tabii. İlkay kendi işinde çalıştığı için.
<laughs> Ya şöyle, şimdi çok yoğun böyle iş yaptığın zaman evde de işler var. Çamaşır birikiyor, evin süpürülmesi lazım, silinmesi lazım. Evde de çok işler var. Bakalım. Birkaç gün temizlik. Ondan sonra tekrar devam. Ya ben senin saçlarınla ilgili de birkaç bir şey söylemeni istiyorum.
Ne mesela?
Ya bir önceki videolardan saçlarınla ilgili çok yorum geldi biliyorsun, görmüşsündür.
Doğru.
Instagram'dan bana çok yazan oldu. O yüzden saçlarınla ilgili.
Ne kadar beğendiklerini söyledi değil mi? Abi saçları şimdi uzatmak için
Şimdi hani şey dediler yani, hani Aydın Bey neden saçlarını sürekli önünüzde geri doğru atıyorsunuz falan diye.
kullanmıyordum jöle veya wax falan bir şey. Ama şu an artık kullanmaya başladım. Vallahi ben saçlarımı yani zaten biliyorsun. Yani tanıyanlar da bilir. İzleyenler de biliyor. Benim saçlarım sürekli kısaydı. Yani 3 numaraya vurduruyordum, geçiyordum ben yani.
Evet.
Ama uzatma kararı aldım. Ve o geçiş döneminde de yani uzayana kadar da bayağı bir böyle bir ayarsız oldu saçlarım.
Çok zor oluyor o evre.
Aynen. Şu anda biraz iyi gibi ama yine de belli değil.
Çok.
Hani açıkça söyleyeyim biraz da sıkıldım yani. İnan her gün saç bakmaktan yani.
<laughs>
Şimdi bir de çalışıyorum.
Evet.
Yani işe gidip geliyorum.
Yarım saat erken kalkıyor saçlarını yapmak için.
Aynen. Ya saçlarını yapmak demeyelim ona da yani işte jöle falan sürmek için yani.
Yapmak. Evet. Bayağı uzadı ama.
Uzadı canım.
Çok uzadılar yani. Hani şuraya kadar zorlandın evet saçını.
Ama dayanamayacağım gibi yani.
Ama bu saatten sonra zorlanmazsın biliyor musun? Çok güzel uzamış aslında.
Ya uzadı da işte ben dayanamayacağım gibi yani.
Ya böyle bir at kuyruğu falan yapmak istiyor. Ya toplamak istiyordu arkaya. Bayağı bir öyle bir hayali var Aydın'ın da.
Daha doğrusu kızlar istiyor.
<laughs> Evet, kızlar da istiyor.
Yani Meryem, Ecem, İldem de buna dahil.
Dahil.
Yani
O yüzden bilmiyorum. Yani şey yapabilirsen, bir iki ay daha sabredebilirsen biraz daha toparlanacak gibi.
işte şu anda diyorum ya gerçekten kararsızım yani.
Bir de çok sıcak burası da, jöle çok rahatsız ediyormuş.
İster istemez terleyeceksin yani. Bu suyu kapatmam lazım yani.
Evet. Tamam. Burası tamam.
Bölgeler de sulandı.
Bamya.
Bamya da sulandı.
Oh. Salatalıklarımız da sulanmış.
Sadece
Şurada çok güzel bir gül ağacımız var. Şu anda da çok güzel açtı. Bakar mısınız güzelliğine?
Yani manzara şahane. Oturuyoruz buraya, balkonumuza. Kafayı bir çeviriyoruz. Harika bir manzaramız var. Evet, işleri bitirdik. Gerçekten şu anda akşam oldu.
Eline sağlık canım.
Serin açıktı biraz da. İşlerimizi hallettik. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Çok ara vermeden bir sonraki videoda görüşeceğiz.
İnşallah.
Yakın zamanda inşallah.
İnşallah.
Çok ara vermek istemiyoruz. Zaten anlattım ben de. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.